Of ya, çok sıkıldım. Acaba bugün ne yapsam bilmiyorum ki işte. Ha ha Türkiye demek ki Türkiye hiçbir şey yapacak zamanı yok. O zaman ona saldırmanın tam zamanı olacak gibi gözüküyor. Saldırılara başlayalım. Evet, evet, evet. Evet, Türkiye'ye geleceğim yanına. Seni işgal edeceğim. Burada beklemelisin. Bak kötü ederim. Bana durduk yere saldırmanı istemiyorum. Lütfen. Kardeşime saldıramazsın bebek Rusya. İkinize baş koyamayacağımı mı sanıyorsunuz? Hemen öldürebilirim sizi. İkinizi de öldüreceğim. Önce tabii ki de kimden başlayacağım? Benden başlayamazsın. Olamaz, arkadaşımın intikamını alacağım ama önce intikamı ama önce bir barış ilan edip sonra tekrar savaşacağım. Çünkü büyümem lazım. Suriye'den başlayalım bir. Kolay oldu. Niye bu kadar kolay oldu ben de bilmiyorum. Evet, artık sırayla baş başayız. Şimdi bu boku ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Tabii ki de bunu yapacağım. Bak. Bilirsen bu toprakları alabilirsin. Teşekkürler abi. Annen. Evet, az önce hiçbir az önce kimse hiçbir şey görmedi. Yüzde yüz hiçbir şey görmediniz. Ee, yok, orada hiçbir şey yoktu. Teşekkürler abi. Lübnan'dan çıkartalım, çok kaynıyor arada. Kıbrıs'ı da alalım. Gerçi bugün çok kolay oluyor. Biraz zor şeyler lazım. Neyse, tekrar savaş ilan ediyorum sana Rusya. Arkadaşım tekrar bağımsız bir ülke yapacağım. Bunu göreceksin yakında. Türkiye sana yardıma geliyorum, bekle. Sen benim abime mi saldırıyorsun oğlum? Türkiye acil yardım gerekiyor. Ama şu an Rusya ile baş başayız. Ben ilgilenmeye çalışıyorum. Böyle güç kötü. Aa, beleş toprak almak zamanı. Beleş toprak mı? Kim diyor? Beleş toprak işte budur kardeş. Olamaz, arada sıkıştım. Ölmek istemiyor. Aynen kardeşim, Aras korkma. Seni nereden kaldır, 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 kaldıralım konuşamıyorum. Ukrayna konuşamıyor. Bir adım daha atarsan Türk devletlerini öldürürüm. Ee, yalan atıyorsun. Ya sen o kadar güçlü değilsindir diye düşünüyorum. Denesek denemeyeceğim ya da. Biraz önce kaybettiğim toprakları bana geri vereceksin. Hayır, vermeyeceğim. Vereceksin. Saldırırsan ben sana ne demiştim?
Heh, demek istedin. Bunu sen istedin. İsimlerini alsak daha iyi olur gibi. Ama artık kimse ona destek veremez. Kazakistan güçsüz kaldın. Hahaha.